Herkese merhaba. Bu bölümümüzde Ziraat Fakültesindeyiz. Ziraat Fakültesi 1981 yılında eğitim vermeye başlamış okulumuzun fakültelerinden bir tanesi. 9 tane ana bölüme ev sahipliği yapıyor ve bu bölümler bahçe bitkileri, tarla bitkileri, gıda mühendisliği, zootekni, bitki koruma, tarım ekonomisi, toprak ve bitki besleme, biyosistem mühendisliği ve peyzaj mimarlığı. Fakülte 10.000'e yakın mezun vermiş ve şu anda da aktif olarak 2000'in üzerinde öğrenci okuyor. Aynı zamanda %30 İngilizce eğitim veriyor. Fakültenin içerisinde hayvan çiftlikleri, tarım alanları ve öğrencilerin pratik olarak eğitim alabileceği birçok alan bulunmakta. Öğrenciler burada derslerinin yanı sıra stajlarını da yapabiliyorlar ve aynı zamanda da tecrübe kazanıyorlar. Şu anda tarım ekonomisi ve peyzaj mimarlığından arkadaşlarımızla birlikteyiz. Onlara sorularımızı soracağız. Merhaba, hoş geldiniz. Bölümü nasıl tercih ettiniz? Kaç bin sıralamayla girdiniz? Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Merhaba, ben Beyza. 1. sınıf peyzaj mimarlığı öğrencisiyim. 200 bin sıralamayla girdim. Mimarlığı zaten istiyordum. Peyzajı da kendime yakın bulduğum için onu tercih ettim.
Merhaba, ben İpek. Tarım Ekonomisi bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim. Ben de 200 bin sıralamayla girdim. Ziraat Mühendisliği alanında ekonomiye daha yatkın olduğu için, ekonomiyi daha çok sevdiğim için bu bölümü tercih ettim.
Dersleriniz nasıl gidiyor? Ne umdunuz, ne buldunuz? Böyle nasıl ilerliyor günlük rutininiz vesaire? Ağır mı dersleriniz?
Mimarlık zaten genel olarak zor biliyordum zaten, bilerek geldim. Ama ayrıca bizim Latince derslerimiz oluyor. Bitki ezberliyoruz. Onun dışında umduğum gibi yani zor zaten. Ama seviyorum bölümümü ben.
Benim de tamamen umduğum gibi. Zaten diğer bölümlerle şu an ortak dersler. Herkes, yani her bölüm aynı dersleri alıyor diyebilirim. Hesaplamalar, sayılar gayet güzel bence.
Sosyal hayatınız nasıl? Kulüplerde vesaire aktif misiniz?
Ben kendi bölümümün topluluğunda şu an sosyal medya ekibindeyim. Toplulukların etkinlikleri güzel oluyor açıkçası. Hani kaynaşmak bakımından. Herkes samimiyetini kurabiliyor bir anlık ortamda. Bu şekilde diyebilirim.
Ben de topluluklarda üyeyim, aktifim. Teknik geziler falan oluyor, hepsine katılıyorum. Ayrıca çizim derslerimiz zor olduğu için biraz sosyal hayatım yok gibi. Ama onun dışında Bursa'yı seviyorum. Görükle olarak tüm bulduğum her şeyi bulabiliyorum Görükle'de.
Ulaşımı da o zaman Görükle'den sağlıyorsunuz. Görükle'de kalıyorsunuz sanırım.
Evet, ben Görükle'de kalıyorum. Buradan daha kolay ulaşım oluyor.
Görükle'de de her şey var zaten aradığınız.
Evet, her şey var.
Peki böyle son olarak bölümü tercih edeceklere bunu bilmeden gelmeyin diyeceğiniz bir şey olsaydı bu ne olurdu?
Uykuyu seven birinin tercih edeceği bir bölüm olduğunu düşünmüyorum.
Ben ekonomiyle ilgili ve hesaplamalar ve rakamlarla ilgili olan insanların gelmesini söyleyebilirim.
Umarım bölümlerinizi tercih edecek arkadaşlara faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Şu anda da Bahçe Bitkileri bölümünden bir arkadaşımızla birlikteyiz. Kendisine sorularımızı soracağız. Merhaba, hoş geldiniz. Siz kaçıncı sınıfsınız? Bölümü nasıl tercih ettiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Nevzat. Bölümü tercih etmemin sebebi bölümün geniş kapsamlı üretim yaptığı için meyve, sebze ve aynı zamanda süs bitkileri üretim odaklı oluyor. Bu bölüme ilgim alakam olduğu için bu bölümü tercih ettim. Aynı zamanda severek bu işi yapmaya devam ediyorum. 4. sınıf öğrencisiyim şu an. Gayet de memnunum bölümden. Bölüme 360 binle geldim. Ben puanım gayet de yeterli oldu.
Peki 4. sınıfsınız şu anda. Genel olarak neler yapıyorsunuz? Staj yaptınız mı? Bitirme yapıyorsunuz sanırım aynı zamanda.
Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi olarak 2. sınıf ve 3. sınıf stajımız var. Bunlar da zorunlu staj olarak geçiyor. 2. sınıf stajımız 10 gün çiftlikte yapıyoruz.
Kampüsteki çiftlikte sanırım.
Evet. Fakültemizde 9 bölüm bulunmaktadır. Bu bölümlerin hepsinin içeriğini görüyoruz. 10 günlük stajımızda farklı farklı bölümlerden olsun bunların hepsinin içeriğini görüyoruz. 3. sınıf stajı olarak da global bir firmada yaptım. Bu da 35 iş günü olarak geçiyor. Bunu da istediğiniz firmada yapabilirsiniz veyahut devlette de yapabilirsiniz.
Aynı zamanda üniversitemizde de yapabiliyorlar sanırım ikinci stajlarında.
Evet.
Peki böyle bölümü tercih edeceklere şunu bilmeden gelmeyin, bunu bilin diyeceğiniz bir şey olsaydı o ne olurdu?
Toprağı seviyorsanız, meyveleri, sebzeleri seviyorsanız, aynı zamanda süs bitkilerini seviyorsanız bu bölümü tercih edebilirsiniz.
O zaman teşekkür ederim. Umarım tercih edecek arkadaşlar için bilgilendirici olmuştur.
Rica ederim.
Burası da Ziraat Fakültesi'nin yaşam merkezi. Burada öğrenciler 10 günlük stajlarını yaparken aktif olarak burayı kullanabiliyorlar. Yemek yiyebiliyorlar ya da toplulukların bazı etkinlikleri de burada yapılıyor aynı zamanda. Öğrencilerin aktif bir şekilde kullandığı bir yer yani çok fazla işlerine yarıyor. Hem de uygulama alanlarına da çok yakın olduğu için rahatlıkla gidip gelinebiliyor.
Şu anda da gıda mühendisliğinden ve biyosistem mühendisliğinden arkadaşlarımızla birlikteyiz. Kendilerine sorularımızı soracağız. Merhaba, hoş geldiniz. Kaçıncı sınıfsınız? Bölümü nasıl tercih ettiniz? Böyle biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Melisa, Gıda Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Dikey geçişle geldim. Daha öncesinde gıda teknolojisi okudum, yine Uludağ Üniversitesi bünyesinde. Sayısal 6000 sıralama yaparak geldim.
Merhabalar, ben de Melike, Biyosistem 1. sınıf öğrencisiyim. Bir yıl hazırlık okudum. YKS'de de 344 bin yaptım. Burayı tercih etme sebeplerimden birisi de ailem tarımla ilgileniyor hobi olarak. Ben de bu yüzden tercih ettim.
Dersleriniz nasıl gidiyor peki? Böyle ders işleyişiniz nasıl? Daha çok teorik mi, pratik mi gidiyor?
Şu an 1. sınıf olduğumuz için daha fazla teorik dersimiz var ama ben dikey geçiş öğrencisi olduğum için üstten ders alma imkanım var. Bu sayede aldığım dersler sayesinde laboratuvar dersleri de görüyorum ve donanımlı laboratuvarlarımız sayesinde teorik derslerle uygulama derslerini bir araya getirebiliyoruz diyebilirim.
Benim de şöyle, aslında mühendislik dersleri temel dersler görüyoruz. Fizik, kimya, biyoloji olarak. Ama uygulama dersleri de görüyoruz. Laboratuvarlarımız ve uygulama alanlarımız teorik bilgileri daha pratiğe çevirdiği için olanak ve fayda sağlıyor diyebilirim.
Peki bölümü tercih edeceklere şunu bilmeden gelmeyin diyeceğiniz bir şey olsaydı bu ne olurdu?
Gıda güvenliği, gıda sağlığıyla ilgili ilginiz yoksa eğer bence tercih etmemelisiniz ama ben özellikle gıda sağlığına, gıda hijyenine karşı meraklı bir insandım. Özellikle gıda teknolojisi de okurken zaten ortak derslerimiz var. Çok fazla bu alanda yanlış bildiğim doğrular olduğunu fark ettim ve aynı şekilde doğru bildiğim yanlışlar olduğunu fark ettim. Bunları öğrendikçe daha da keyifli bir şekilde okumaya başladım. O yüzden bu alanlara ilgi duyuyorsanız kesinlikle size göre bir mühendislik dalı olduğunu düşünüyorum.
Ben de şöyle söyleyebilirim. Aslında biyosistem mühendisliğinin çok fazla imkanı yok deniliyor. Ama şöyle, biyosistem mühendisliği 4 tane temel ana bilimden oluşuyor aslında, dallarından oluşuyor. Bunlar arazi ve sulama sistemleri, tarımsal yapılar, tarımsal makine sistemleri ve tarımsal enerji sistemleri. Siz bu yapıların altındaki iş olanaklarınız çok fazla. İşe girebilirsiniz aslında.
Peki okulun imkanlarıyla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Neler var, neler yapılıyor biliyor musunuz?
Fakültemize bağlı tesisimiz ve soğuk hava depolarımız var. Bu anlamda zaten gıda mühendisleri olarak biz üretim, Ar-Ge ve kalite departmanlarında çalışma imkanı buluyoruz. Fakültemizde de aslında bunun bir kısmına tanık olma imkanımız oluyor. Tesislerimizde ürünün ham maddeden paketlenmesine kadar gözlemleme fırsatımız oluyor ve ürünü çıkardıktan sonra da diğer fakültedeki bölümlerle işbirliği halinde bunların satışını yapma imkanımız oluyor. Bu anlamda daha kapsamlı bir eğitim alabiliyoruz.
Peki dersler dışında sosyal hayatınız nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Kampüsün imkanlarından nasıl yararlanıyorsunuz?
Ya kampüs içinde ulaşım diğer fakültelere ve yemekhaneye, kütüphaneye tarzı bölgelere kolay olduğu için molalarımızda rahatlıkla bu hizmetlerden faydalanabiliyoruz. Özellikle molalarımızda kampüs çevresinde bulunan kafelere gidip sosyalleşme imkanımız oluyor ve öğrenci topluluklarında da aktif olurlarsa eğer yeni gelen arkadaşlar birçok etkinlik, kampüs içi, kampüs dışı, şehir dışı etkinliklere de katılma fırsatları bulabilirler.
Aslında şöyle, ben Ispartalıyım. Bu yüzden de KYK'da kalıyorum.
Fakültemizde KYK ile arasında 15 dakika var. Bu yüzden yürüme olanağı çok kolay oluyor. Ve şöyle söyleyebilirim, Mediko binası kampüsün ortasında. Herhangi bir rahatsızlık durumunuzda direkt Mediko'ya kolay bir şekilde gidebilirsiniz. Ve kampüsümüzde yemek yerleri var. Eğer yemekhanede yemek yemek istemezseniz orada restoranlarda istediğiniz şekilde yemek yiyebilirsiniz. Çok fazla imkanınız var diyebilirim aslında. Otobüsler de her tarafa gidiyor. Bu tarafa da sadece ringlerden belli bir noktaya kadar gidiyorsunuz. Sonra 35G ya da 4G gibi G'lere binip Görüklü otobüslerine bu tarafa gelebilirsiniz.
Umarım fakülteyi tercih edecek arkadaşlar için bilgilendirici olmuştur. Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi de Toprak Bilimi ve Bitki Besleme bölümünden bir arkadaşımızla birlikteyiz. Kendisine sorularımızı soracağız. Merhaba, siz kaçıncı sınıfsınız? Bölümü nasıl tercih ettiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ismim Emincan. Toprak Bilimi Bitki Besleme bölümünde yüksek lisans öğrencisiyim. Bölümü seçme sebebim hem toprak tarım merakım olduğu için hem de laboratuvara analizlere merakım olduğu için seçtim.
Peki şu anda da lisansı bitirdiniz, yüksek lisanslısınız. Genel olarak lisansla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Yüksek lisansla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Neler yapıyorsunuz?
Lisansım çok hızlı geçti. Zaten 1,5 yılım pandemiye gitmişti. 1 ve 3. sınıf ya da 4. sınıf zor oluyor. Diğer dersler bence kolay oluyor. Bazı derslerde sahada oluyoruz. Hocalarımız teknik gezilere götürüyor. Gidip toprak profili çıkartıyoruz. Ya da bitki, toprak, su, gübre analizleri yapıyoruz. Reçetesini çıkartıyoruz toprağın. Öyle geçiyor. Yüksek lisansımda hep sahada oluyoruz. Benim konum toprak tarımda. Marul bitkisini yetiştirdim. Onları yetiştirdim, ürettim. Öğretmenler yaptım. Şimdi analizlerine başlayıp sonra tezimi yazıp mezun olacağım.
Peki mezun olduktan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Okulda kadro açılırsa eğer akademik olarak kalmayı düşünüyorum. Eğer açılmazsa bir yere girip çalışmayı düşünüyorum.
Peki böyle bölümü tercih edeceklere bunu bilmeden gelmeyin diyeceğiniz bir şey olsa bu ne olur?
Kimyayı seviyorsanız gelebilirsiniz ya da derslerin içeriğini araştırmadan bence gelmeyin. Toprağa merakınız varsa, laboratuvar merakınız varsa gelebilirsiniz. Şu an zaten gördüğünüz gibi serada iç içeyiz. Bunu bilerek gelebilirsiniz, bunları seçerek. Çünkü mesela arı sokma riski var, başka riskler var. Toprağı sevmiyorsunuz, böceği sevmiyorsunuz, gelmeyin. Çünkü sürekli ayağınıza böcek falan gelebilir gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederim o zaman. Umarım faydalı bir sohbet olmuştur bölümü tercih etmeyi düşünen.
Umarım faydalı olur. Ben teşekkür ederim.
Şu anda da zootekni bölümünden bir arkadaşımızla birlikteyiz. Kendisine sorularımızı soracağız. Merhaba, siz kaçıncı sınıfsınız? Bölümü nasıl tercih ettiniz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Elif Özdoğan, Zootekni son sınıf öğrencisiyim. Bölümü ben hayvanlarla ilgilenmeyi çok seviyorum ve Uludağ Üniversitesi'nin 1982-83 yılından beri gelen eğitim ve öğretim hayatındaki zootekni bölümü olarak bir eğitim süreci var. Bununla birlikte Türkiye'de de şu anda zootekni bölümünde ilk üç üniversitesinin içerisinde. O yüzden bu üniversiteyi tercih ettim ve bu bölümü tercih ettim.
Peki şu anda 4. sınıfsınız. Gelecekle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Evet, 4. sınıfım. Bundan sonra yüksek lisans istiyorum. Kendi çapımda küçük bir işletmede de hayvan beslemesine tekrar devam yetiştiriciliğine devam etmek istiyorum.
Peki derslerle ilgili ne söyleyebilirsiniz? Teorik ve pratik de aynı zamanda çok yoğun.
<laughs> Evet, bizim birinci ve ikinci sınıflarımızda genelde eğitimlerimiz teorik olarak devam eder.
Yoğunsunuz.
Üçüncü, dördüncü sınıflarımızda eğitimlerimiz uygulamaya yönelik devam etmekte. Bununla birlikte teknik gezilerimiz düzenlenmekte. Okulumuzla birlikte, bölümümüzle birlikte de bunlara katılıyoruz. Buradaki birçok işletmeye gidiyoruz, çiftliklere gidiyoruz. Bu konularda da bilgi ediniyoruz.
Üniversitenin hayvan bakımı konusunda da sanırım ciddi bir başarısı var. Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
TÜBİTAK ve YÖK tarafından değerlendirilme sonucunda hayvan besleme alanında zootekni bölümü en başarılı bölüm olarak seçilmiştir.
Peki böyle bölümü tercih edeceklere 4 yıllık lisans hayatınıza bakarak şunu bilip de gelin diyeceğiniz bir şey nedir?
Bizim eğitimlerimiz de uygulamalı olarak da devam etmekte. O yüzden biz bölüm olarak da gerçekten eğlenceli, severek işimizi yapıyoruz. Tercih edecek arkadaşları da bu sevgiyle birlikte sizleri bekliyoruz. İlk önce hayvanları sevmek bu bölümde çok önemli. Artı evet, uygulama derslerinde de hayvanlarla iç içeyiz. Bunları dert etmeyecek arkadaşlar gelirse, bizimle birlikte olursa çok memnun oluruz.
Umarım faydalı bir sohbet olmuştur tercih edecek arkadaşlar için. Teşekkür ederiz. Şu anda da fakültemizin büyük tarlalarından bir tanesindeyiz. Burada böyle boylu boyunca fakültenin öğrencilerinin bölüm bölüm kullanabilmeleri için tarlalarda bir sürü ürün yetiştiriliyor ve süreçlerine dahil oluyor öğrenciler. Gerçekten kocaman bir alan ve aktif şekilde sürekli kullanılıyor. Ziraat Fakültesi gerçekten çok büyük bir uygulama alanına sahip. Yaklaşık 2500 dekar alanı var.
Şimdi bitki koruma ve tarla bitkileri bölümünden arkadaşlarımız bizimle birlikte onlara sorularımızı soracağız. Merhaba, siz bölümleri nasıl tercih ettiniz? Kaçıncı sınıfsınız? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Mete, Bitki Koruma Bölümü 4. sınıf öğrencilerindenim. Bu sene mezun oluyorum. Buraya gelmemdeki amaç bitki aileden de gelen bir çiftçilik olduğu için bitkiyi seviyorum, çalışmayı seviyorum ve buradan çıktıktan sonra da işimin başına geçip devam etmek isteyeceğim. Buraya gelmek için 250 bine girdim.
Merhaba, benim de ismim Tolga. Ben de tarla bitkileri 2. sınıf öğrencisiyim. Tarla bitkilerini neden seçtim? Tarla bitkilerini seçmemin sebebi geldiğim ilde biz de tarla bitkileriyle ilgili uğraşıyoruz. Yaptığımız iş tarla bitkileri daha çok. O yüzden tarla bitkilerini seçtim.
Peki böyle genel derslerin içeriğiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Ben 4. sınıfım. İki tane stajımız oluyor. Biri 2'den 3'e geçerken bulunduğumuz çiftlik ortamında 10 gün zorunlu stajımız vardır ve ben bunu yaptım. Üstüne 3'ten 4'e geçerken 3'ün yazında normal 35 iş günü olan stajımız var ve ben bunu memleketimdeki bayide yaptım ve yararlı oldu. Sonunda 4. sınıfa geldiğimizde çok şey bilerek geldik ve bunun amacı çok güzel bence.
Bizim tarla bitkileri daha çok 1 ve 2. sınıfta sınıf dersleri, ortak alanlarda dersler görüyoruz. Diğer bölümlerin derslerini de görmüş oluyoruz 1 ve 2. sınıflarda. Biz burada 9 bölümüz Ziraat Fakültesi'nde. Herkesin dersini de görüyoruz. Onlar da bizim derslerimizi görüyorlar. 3 ve 4. sınıf dersleri ise daha çok arazideki derslerimizdir. Daha çok yani hep arazilerde denemeler, ekimler, hasatlar, bunlarla uğraşıyoruz. Ki gördüğünüz gibi şu anda arkamızda kanola hasadı yapılıyor bölümümüzle alakalı olarak. Benim de diyeceklerim bunlar. Ben aynı zamanda bölümümüzün topluluk başkanıyım. Sosyal hayatımız olarak da toplulukların çok fazla etkinlikleri oluyor. Zaten biz burada 7 topluluğuz ve ayrıyetten bizim odalarımız da var. Burada zaten 3 tane odamız var. Onlarla birlikte yürüttüğümüz çalışmalar var. Öğrencilerimizin bölümlerini daha iyi anlamak açısından, daha sosyalleşmeleri açısından çok fazla etkinliklerimiz oluyor burada. Bütün topluluklarımıza buradan teşekkür ederim.
Bizim de aynı şekilde hocalarımızın yürüttüğü, dekanlık eşliğinde yürütülen teknik gezilerimiz oluyor. Diğer ilçelere, tarlalara, bahçelere gidip oradaki hastalıklar üzerine, zararlar üzerine çalışmalar yapıp laboratuvar eşliğinde bunları bitirebiliyoruz. Yani bu bize çok şey katıyor. Aynı şekilde sosyal alandan bahsedersek Yörük'le yerleşim olarak çok yakınız ve bu yakın olmamız çok büyük avantaj. Orada istediğiniz her şeyi bulabilme imkanına sahibiz.
Peki böyle son olarak bölümlerinizi tercih edecek arkadaşlara bunu bilmeden gelmeyin diyeceğiniz bir şey olsa bu ne olur?
Bitki koruma bölümü olarak böceklerle, hastalıklarla, yani %80 arazide kalmak koşuluyla gelebilecek herkes gelmesini tavsiye ederim.
Toprağı seven ve böcekleri seven insanların gelmesini isterim.
Tarla bitkilerindeki bütün görebileceğiniz tıbbi aromatik bitkilerinden tutun, endüstri bitkilerinden tutun, yem bitkilerinden tutun hepsini burada görebilme şansına sahipsiniz. Hatta şu an alt tarafta lavanta bahçesinin ikinci hasadı yapılıyor. Onun da ikinci hasadındayız. Ya bir sürü tıbbi aromatik bitkileri burada bir sürü çok çeşitlerin fazlasıyla görebilme şeyine sahipsiniz.
Genel imkanlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Sizin bölümünüzde neler var?
Okuldaki imkanlarımız çok yüksek düzeyde. Laboratuvarlarımız olsun, teknik gezilerle çıktığımız yerlerdeki araziler olsun, uygulama alanımızdaki çiftlikteki araziler olsun ve okul içindeki laboratuvarların eşliğinde böcek müzelerimiz olsun. Hepsinin ayrı ayrı yerleri var yani.
Benim de diyeceklerim şunlar. Güneşi sevmeyen, güneşe alerjisi olan, arazide çalışmak istemeyenlerin tercih etmemesi gereken bir bölüm. Çünkü bizim mesleğimiz tamamıyla arazide yaptığımız ve biz mesleğimiz daha öncesinden burada öğrenmeye çalışıyoruz hocalarımız sayesinde. O yüzden toprağı sevmeyen, güneşe çıkmak istemeyen, arazide çalışmak istemeyenlerin çok tercih edebileceği bir bölüm değil.
O zaman ben teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur tercih edecek arkadaşlar için. Sağ olun. Fakültede üretilen ürünler kampüs içinde iki noktada satılıyor. Uygulamalı olarak domates suyu, elma sirkesi, tarhana, zeytin, yumurta ve baharat gibi ürünler üretiliyor. Öğrenciler aynı zamanda üniversitemize de katkı sağlamış oluyor.
Ben Bursa Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İlhan Turgut. Fakültemizde 1981 yılında eğitim öğretime başlanılmıştır. 9 programda lisans eğitimi yapılmaktadır. Bunlardan biyosistem mühendisliği, zootekni ve bahçe bitkileri programları akreditedir. Fakültemizde 105 öğretim üyesi, 1 öğretim görevlisi, 22 araştırma görevlisi, 42 idari personelimiz mevcuttur. Eğitim gören 2246 öğrencimiz bulunmaktadır. Günümüze kadar 41 dönemde 10.000'e yakın mezun verilmiştir. Fakültemizde yer alan Tarımsal Araştırma Uygulama Çiftliği'nde bitkisel üretim, gıda, hayvancılık birimlerimiz mevcuttur.
Burada öğrencilerimize yönelik staj imkanları sunulmaktadır. Aynı zamanda edinilen teorik bilgilerin uygulamalı anlatımlarına da olanak sağlanmaktadır. Öğrencilerimizin kullanımına yönelik tesisimiz de burada yer almaktadır. Günümüz koşullarına uygun olarak nitelikli bireyler yetiştirme konusunda kararlıyız. Hayatı boyunca mesleğinde bizden aldığı diplomasıyla, üniversitesiyle gurur duyan mezunlarımız arasında yer almanızı dilerim. Sizleri fakültemize bekliyorum. Sevgilerimle.
Burada da bölümümüzün sonuna geldik. Ziraat Fakültesi 9 bölümüyle birlikte ve geniş uygulama alanlarıyla tercih edecek öğrencilerini bekliyor. Şimdiden başarılar dilerim.